Rüyada çatışma içinde kalmak, genellikle içsel bir kararsızlık, baskı altında hissetme veya çevrendeki insanlarla yaşadığın anlaşmazlıkları temsil eder. Bu tür rüyalar ruhsal veya duygusal bir gerilimi simgeler. Yani rüya aslında dış dünyadaki bir kavgadan çok, iç dünyandaki çatışmayı anlatıyor olabilir. İşte birkaç olası yorum. İçsel çatışma. Hayatında bir konuda iki farklı yön arasında kalmış olabilirsin. Bir yanın mantığını, diğer yanın duygularını dinliyor olabilir. Gerçek hayatta anlaşmazlık. Yakın çevrende, aile, iş, arkadaş çevresi gibi bir gerginlik yaşanıyor ve sen istemesen de ortasında kalıyor olabilirsin. Bastırılmış öfke. Rüyada çatışmaya girmek ya da ortasında kalmak, iç dünyanda bastırdığın öfke veya kırgınlıkların yüzeye çıkmaya başladığını gösterebilir. Savunma ihtiyacı. Kendini savunmak zorunda hissettiğin bir durum var. Bu rüya, sınırlarını koruma isteğini simgeler. Eğer rüyada çatışmadan kaçmaya çalışıyorsan, bu barış ve huzur isteğini gösterir. Ama çatışmaya katılıyorsan, mücadele etmeye hazır olduğunu ve içsel bir dönüşüm sürecinde olduğunu işaret eder.